Yezid, Medine valisine emir verdi ki İmam Hüseyin'den benim hilafetime biat etmesini iste. Etmezse başını Şam'a gönder. Medine valisi Yezid'in isteğini İmam Hüseyin'e duyurunca İmam ondan bu konuda düşünmesi için vakit aldı ve geceleyin ailesini de alarak Mekke'ye hareket etti. İmam Hüseyin yaklaşık dört ay Mekke'ye sığınarak yaşadı. Bu haber yavaş yavaş etrafa yayıldı. Bir taraftan Muaviye devrindeki haksızlıklara razı olmayıp Yezid'in hilafetine karşı çıkanlar İmam Hüseyin'in yanına gelip yardım edeceklerine dair söz veriyorlardı. Bir taraftan da Irak'tan, özellikle Küfe şehrinden aralıksız mektup gönderip İmam Hüseyin'in Irak'a gelip önderlik ederek zulüm ve adaletsizliğe yok etmesini ısrarla istiyorlardı. Elbette bu durum Yezid için çok tehlikeli idi. İmam Hüseyin biat etmemeye kesin kararlıydı. Bu yolda şehit olacağını da biliyordu. Tanınmış kişilerden bir grup İmam Hüseyin'in yanına gelip Yezid'e biat etmesini istediler. Fakat İmam şöyle buyurdu: Ben biat etmeyeceğim. Zulüm ve fesat hükümetine boyun eğmeyeceğim. Nereye gitsem, nerede olsam da beni öldüreceklerini biliyorum. İmam Hüseyin Kufe'ye gitmek üzere yola çıktı. Daha Küfe'ye birkaç günlük yol varken oradaki durumu yerinde görmek ve uygun bir zemin sağlamak üzere Küfe'ye önceden giden amcaoğlu Müslim, Yezid'in valisi tarafından şehit edilip valinin emri ile ayaklarına ip bağlanarak Küfe sokaklarında gezdirildiğini duydu. Küfe ve yöresinin sıkı gözaltına alındığını ve imamla savaşacak mücehhez donanımlı bir ordunun hazırlandığını duyunca İmam Hüseyin etrafı ve bendeleri ölümden başka bir yol kalmadığını anladı. İşte burada şehit olmak için kesin karar aldığını açıkça belirtti. Küfe'nin yaklaşık olarak yetmiş kilometre yakınlarında Kerbela çölünde Yezid'in ordusu onları ablukaya aldı. sekiz gün burada kaldılar. Bu arada günden güne abluka çemberi daralıyor ve sürekli düşmanın sayısı çoğalıyordu. Bu birkaç gün içinde İmam Hüseyin ordusunun yerlerini ayarlayıp dostlarının geri gitmesini ısrarla teşvik etti. İmam Hüseyin yanındakilere kısa bir konuşmada şöyle buyurdu: Bizim ölüm ve şehadetten başka bir yolumuz yoktur. Ben biatımı sizden kaldırdım. Gitmek isteyen gecenin karanlığından faydalanıp kendisini bu tehlikeli meydandan kurtarsın. Çünkü onlar bir tek beni öldürmek istiyor, beni katletmek istiyor. Daha sonra ışıkların söndürülmesine emir verdi. Maddi maksatlar gözetenler o gece Hazreti Hüseyin ve bendelerinden ayrılıp gittiler. Fakat Hak aşıklarından çok azı kırk kişiye yakın yareni ve Haşim'den olan akrabaları kaldılar. İmam Hüseyin yine kalanları toplayıp konuştu ve şöyle buyurdu. Sizden her kim isterse gecenin karanlığından faydalansın ve kendisini tehlikeden kurtarsın. Onlar bir tek beni istiyorlar. Fakat bu defa imamın vefalı dostları bir bir kalkıp çeşitli beyanlarla cevap verdiler ki biz hiçbir zaman senin önder olduğun hak yolundan dönmeyeceğiz. Senin temiz eteğinden kopmayacağız. Senin hürmetini koruyacağız. Muharrem ayının dokuzuncu gününün sonlarında son teklif ya biat ya savaş düşman tarafından İmam Hüseyin'e ulaştı. Hicretin altmış birinci yılı altı yüz seksen Muharrem ayının onuncu günü İmam Hüseyin yanında kalan dostlarıyla toplamı doksan kişiden az, kırk kişi önceden yanında olanlar ve otuzdan biraz fazla savaş günü ve gecesi düşman ordusundan dönenler. Diğerleri de imamın Haşimi akrabaları, örneğin oğulları, kardeşleri, kardeşi ve bacısı oğulları ve amcası oğullarıydı. Sayısız düşman ordusuyla karşı karşıya geldiler. O gün sabahtan akşama kadar savaştılar. İmam Hüseyin ve etrafı son kişiye kadar şehit oldular. Şehitlerin içinde İmam Hasan'ın iki küçük oğlu, İmam Hüseyin'in bir küçük oğlu ve daha niceleri. Savaş bittikten sonra düşman ordusu İmam Hüseyin'in çadırlarını yağma ederek ateşe verdiler. Şehitlerin başını kesip elbiselerini çıkardılar. Cesetleri defnetmeden Ehl-i Beyt evlatlarını, korumasız kızları ve kadınları şehitlerin başlarıyla birlikte Şam'a doğru hareket ettiler. Esirlerin içinde erkek olarak İmam Hüseyin'in yirmi dört yaşındaki ağır hasta oğlu Zeynel Abidin'i de Yezid'in karşısına çıkardılar. Kerbela katliamı kadınların esir alınıp develere bindirilerek teşhir için şehirde dolandırdılar. Esirler içinde bulunan Hazreti Ali'nin kızı Zeynep ve İmam Zeynel Abidin'in Küfe ve Şam'daki toplantı yerlerinde konuşmaları Ümmeye oğullarını rezil etti. Ve Muaviye'nin yıllarca yaptığı tebligatı Ehl-i Beyt'e karşı siyasi propagandayı etkisiz bıraktılar. Hatta Yezid Kerbela'da memurlar eliyle yapılan bu insanlık dışı katliamdan kendisini uzak tutmaya çalıştı. Kerbela katliamının etkisi Ümmeye oğullarının saltanatını da sarsmaya başladı. İmam Hüseyin tek kelimeyle Muaviye ve Yezid'in haksızlıklarına, yolsuzluklarına, baskı ve zulümlerine karşı baş eğmeyen yiğit bir liderdi. Ezilen ve horlanan yoksul insanların dostuydu.
Sofrasındakilerini onlarla paylaşırdı. Destanlaşmış hayatı ve örnek duruşu ve kişiliğiyle Hazreti Hüseyin gönüllere taht kurmuştur. Hazreti Hüseyin haksızlığa karşı direnmenin ve baş kaldırmanın bir simgesidir. Hazreti Hüseyin Kerbela meydanında Yezid ordularına hitabesi. Eğer sizin amacınız haksız yere benim kanımı dökmekse Ali oğullarına mazlumen ölmek zaten miras düşmüştür. Ama hiç kuşku yok ki zalimlerin ve mazlumların savaşında Kerbela'nın özel bir yeri vardır. Olaya bin dört yüz yıl evvel meydana gelmiş basit bir iktidar savaşı ya da İslam dinini temsil etme konusunda kabileler arası mücadele görüntüsü vererek dudak bükmek, basite alarak yüzeysel bir bakışın ifadesidir. Kerbela katliamı asırlardan beri zalimle mazlumun, despotlukla hoşgörünün, zenginlik, ihtişam ve iktidarla yoksulluğun, ezilmişliğin ve insanı insan yapan değerlerin savaşı olarak tüm insanlık aleminde akıllarda yer etmiştir. Eğer bu bir iktidar kavgası olsaydı ölüm yerine yaşamayı seçer ve iktidarı ele geçirmek için fırsat kollardı. İmam Hüseyin iktidarı peşinde olmadığı, onu ikna etmek için gelen Yezid'in komutanı Ömer'e verdiği cevapta saklıdır. Nedir ki biat etmek? Eğilirsin olur biter. Her isteyen istediğine boyun eğdirirse boyun eğmeyenlerin hali nice olur. Sanılmasın ki boyun eğmemek bir kibir işidir. Ben de boyun eğerim ama bilirim ki Yezid'in önünde eğilirsem eğer zalimlik azalmaz çoğalır. Bana inat etme dersiniz. Peki Yezid biat etmem için neden bu kadar inat etmektedir? Çünkü o güçlüdür. Gücünü de senin gibi kumandanların ordularından almaktadır. Sanılmasın ki kibrimden dolayı boyun eğmiyorum Yezid'e. Ben, benden sonra gelecekleri düşünerek bir insanın ne kadar güçlü olursa olsun yine de gücünü kıracak birilerinin şu dünyada var olabileceğini göstermek istiyorum. Bu savaşta zalime boyun eğip refah içinde bir yaşam yerine ölümü seçen İmam Hüseyin, mazlumluğun, inanmışlığın sembolü olurken Yezid ise isim olmaktan çıkıp her devirde zalimlere verilen bir sıfat olmuştur.